D K E Mühendislik ve Danışmanlık Tanıtım Filmine hoş geldiniz. Gökyüzüne değen bir yükseliş, dünyanın merkezine taşınmak için koşulan uzun bir yol. Gözünüzün alabildiğine devasa yapılar, estetik bir mimari. Tüm bunların birleştiği çatıyı daha fazla düşünmeye gerek yok. Yaşanılası mekanlar yaratan, onlara ruh katan, canlandıran D K E Mühendislik'ten başka isim yok. Yapı mühendisliğinde doğru ve kesin çözümler sunan D K E Mühendislik, Türkiye'deki en etkin yapı mühendisliği olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Kendine biçtiği misyonla toplumsal yaşamın standartlarını yükseltmek için çalışır. İşverenlerine sağladığı güven, D K E Mühendisliğin uzman çalışanlarıyla yarını öngörmesinin koşulu olmuştur. D K E Mühendislik, işverenlerinin vizyonlarını en iyi şekilde analiz eder. İşverenlerinin vizyonları ve istekleri çerçevesinde çözümler üretir ve geliştirir.
D K E Mühendislik, iyi tasarımın binayı ve altyapıyı şekillendirdiğine inanır, ancak yarattığı mekanların insanlar için fırsatları şekillendirebileceği yerler olmasını önemser. Dolayısıyla mühendislik ve mimaride estetik ve de sağlamlığın yanında işlevsel mekanlar ortaya çıkarmayı hedefler. D K E Mühendislik böylece sağladığı güven ve kaliteli iş üretimi sayesinde kendi büyüme modelini de belirler, hedeflerini daha da yükseltir. D K E Mühendislik ve Danışmanlık, statik proje hazırlanması, fenni mesuliyet, mevcut yapılar ya da yeni tasarlanan yapılar için deprem ve rüzgar mühendisliği, yapısal güçlendirme, kullanım amacında değişiklik yapılan yapıların ya da büyütülen yapıların incelenmesi, röleve projesi hazırlama, eskiz taslak ve ön dizayn servisleri gibi birçok alanda hizmet verir. Ayrıca D K E Mühendislik, müşterilerinin ön tasarımdan anahtar teslimine kadar planladıkları bütün proje aşamalarında eksiksiz hizmet verebilmektedir. Sektöründe bu süreci kusursuz bir şekilde gerçekleştirebilen firmalardan biridir. Tasarımda yeniliklere verdiği öncelik ve ilerlemeci yaklaşım anlayışıyla D K E Mühendislik, global arenada tanınmış firmalarla yakın ilişki içerisindedir. İşverenlerine çözüm danışmanlığını da bu minvalden gerçekleştirir, yerel bilgi ve küresel perspektifin birleşimiyle yapı sektöründe projelere değer katar. Genel merkezi Ankara'da bulunan D K E Mühendislik, Türkiye'de adını ilk sıraya yazdıran çalışma anlayışı, Avrupa ve Amerika'daki iş ortaklarıyla uluslararası projelere de imza atmıştır.
D K Y Mühendislik, Kazakistan Almata ve Astana'da Almata Finans Caddesi Projesi ikinci faz, Sergey Kan İş Merkezi, Parkview İş Merkezi, Tulabayeva Park Projesi, Kurmangazi Konutları, Almata Rixos Otel, Astana Bi Estate Otel, Azerbaycan'da Şahdah Turizm Kompleksi programı dahilinde bütün altyapı tesisleri, oteller, personel lojmanları, Teleski Telesiyej terminalleri gibi binaları Türkiye'de Antalya, Manisa, Rize, Nevşehir, Isparta, Elazığ, Kastamonu, Samsun, Kırşehir gibi birçok şehirde Dalaman D Marin, Isparta Centrum Garden, Zafer Havalimanı, Bodrum Havalimanı viyadükleri, gençlik ve spor merkezleri, ofis binaları, ticari limanlar, Ela Quality Resort Hotel, Merdan Palace Hotel, Akhisar Belediye Binası, Metin Kazancı Lisesi, Nevşehir Üniversitesi Rektörlük Binası, Nevşehir Üniversitesi Yemek ve Buluşma Alanı, Nevşehir Üniversitesi Auditorium, Isparta Roza Konutları, Prefabrik Evler, Konyaaltı Konutları, Hurma ve Roder Su Arıtma Tesisleri gibi daha sayamadığımız birçok proje ve mühendislik harikası sunmuştur. D K Y Mühendislik ve Danışmanlık, kamu park alanlarından altyapı ve mühendislik yapılarına kadar geniş tuttuğu bilgi, beceri ve azim skalasında hep yeniyi arar, günün koşullarını göz önünde tutar, daha dayanıklı ve sağlıklı yapılar, çözümler üretir. Dünya kaliteyi etiketliyor. D K Y Mühendislik size hep bir adım ötesini sunuyor. Proje, maliyet hesaplama, en iyi mühendislik uygulama, tasarım, yapı mühendisliği, deprem ve rüzgar dizaynı, yapısal güçlendirme, tasarım yönetimi, beton teknolojisi, dış cephe mühendisliği, danışmanlık ve uzman görüşü, kalite kontrol, kısacası bir mühendislik ve danışmanlık firmasından beklediğinizden fazlası D K Y Mühendislik ve Danışmanlık'ta. Deneyim, dürüst iş, kalite ve emin adımlar, emniyetli yapılar, D K Y Mühendislik ve Danışmanlık. Seçkin yapıların kaliteli mimarı. Yükselmek hiç bu kadar hızlı olmamıştı. D K Y Mühendislik ve Danışmanlık. Bize ulaşın. D K Y pro nokta com.